Babil Kulesi, tarihin derinliklerine uzanan ve insanlığın mühendislik yeteneklerinin ve inşaat becerilerinin bir simgesi olarak kabul edilen tarihi bir yapıdır. Bu muhteşem kule, Mezopotamya'nın antik topraklarında, günümüzde Irak'ın Babil şehri yakınlarında yer almaktadır. Tarih boyunca Babil Kulesi birçok isimle anılmış ve farklı medeniyetler tarafından farklı amaçlar için kullanılmıştır. Ancak ismini günümüzde kuleyi simgeleyen eşsiz yapısından almıştır. Babil Kulesi'nin inşa tarihi M.Ö. 6. yüzyıla kadar gitmektedir. Bu insanlığın bilinen en eski yapılarından biri olduğu anlamına gelmekte. Kule Babilliler tarafından inşa edilmiş ve özellikle Sümer ve Akad medeniyetlerinin etkilerini taşıyor. Kule ana yapısıyla birlikte çevresindeki büyük bir tapınak kompleksinin bir parçası olarak tasarlanmıştır. Babil Kulesi büyük bir teras piramidi şeklinde inşa edilmiştir ve 7 katmandan oluşur. Her katmanın yüksekliği farklı ve genel yükseklik yaklaşık 90 metre. Kule tuğla ve asfalt karışımından yapılmıştı ve üzeri mavi ve beyaz çiniyle süslenmişti. Bu da ona muhteşem bir görünüm kazandırıyordu. Günümüzde bu renkli çinilerin bir kısmı müzelerde sergilenmekte. Babil Kulesi'nin inşa amacı tarihte birçok tartışmaya konu olmuştur. En yaygın teori, kuleyi tanrılara daha yakın olmak ve onların lütfunu çekmek amacıyla inşa edildiği yönündedir. Aynı zamanda kuleyi bir gözlem kulesi olarak kullanmanın astronomi ve takvim hesaplamalarında yardımcı olduğuna dair teoriler de bulunmakta. Ancak Babil Kulesi'nin tarihi boyunca birçok kez tahrip edilip yeniden inşa edilmiştir. En son olarak M.Ö. 6. yüzyılda Asurlular tarafından tahrip edilmiş ve bir daha inşa edilememiştir. Bu nedenle günümüzde sadece kuleye ait kalıntılar ve çini parçaları bulunmaktadır. Babil Kulesi sadece tarihi bir yapı değil, aynı zamanda insanlığın inşaat ve mühendislik başarılarının bir simgesidir. Onun hikayesi insanlığın geçmişine ve evrimine ışık tutan bir ders niteliği taşır. Ayrıca bu muhteşem yapı dünya kültür mirasının önemli bir parçası olarak kabul edilir ve günümüzde birçok insanın ziyaret etmek istediği bir tarihi yapı olarak bilinir. Babil Kulesi, insanın sınırlarını zorlama ve büyük hayaller kurma yeteneğini temsil eden bir sembol olarak varlığını sürdürmekte. Sümerler binlerce yıl önceki inançlarına göre yükseklere tapar ve yer ile göğü birleştiren kutsal bir ağacın varlığına inanırlardı. Bu inançları tarih boyunca pek çok dini ve kültürel anlam taşıyan Babil Kulesi'ne yansımıştır. Bu muhteşem kuleyi dünya mirasının eşsiz bir parçası olan Babil Asma Bahçelerinin içinde Tanrı Marduk'a adanmış olarak inşa etmişlerdir.
Bu muazzam yapı zamanımızdan yaklaşık 5000 yıl önce yükselmiş ve gökyüzüne uzanmış bir ibadet ve tapınma merkezi olarak hizmet vermiştir. Dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilen Babil'in asma bahçeleri içerisinde yer alan bu kule, inanışa göre insanoğlunun gökteki tanrılara ulaşabilmesi için inşa edilmişti. Tanrılarla yakından bir bağ kurup her iki alemde güzelleştirmeleri için gökyüzüne kadar yükselecek şekilde bir merdiven yapmaktı amaçları. Daha açık söylemek gerekirse hem insanları Tanrı'yla hem de Tanrı'yı insanlarla bir araya getirecek. Yer ile göğü birbirinden bağlayan bir köprü, bir kapıydı bu. Tanrı da bu sayede istediğinde ona layık olan kişiyi kulenin en tepesine alacaktı. Fakat inanışa göre durum hiç de güzel sonuçlanmadı. İnsanların tahminin aksine bu parlak fikir tanrıların hiç de hoşuna gitmemişti. Efsaneye göre Tanrı kendisine ulaşmaya çalışan insanların bu teşebbüsünü bir saygısızlık olarak görmüştü. Özetle bir ceza olarak o zamana kadar aynı dili konuşan insanların dillerini karıştırıp bir karmaşa yaratmış ve bütün planı alt üst etmişti. Sonuç olarak artık insanlar kendilerini bilmezliğin bir cezası olarak birbirleriyle anlaşamaz hale gelmişti. Özellikle Yahudi ve Hristiyanlıkla bahsi geçen ve dini bir bakış açısıyla ele alınmış bu mit, insanın kendini beğenmişliğini, ne kadar kendini bilse de aslında hep yetersiz olduğunu gösterirken, bunun karşısında Tanrı'nın kusursuz aklını kıyaslamış ve dil çeşitliliğini de kökenini kendince aydınlatmıştır. İbrahimi dinlerin mantığı gayet açık. Tanrı ulaşılamaz bir noktadadır ve dolayısıyla kendini bilmeyip buna cüret edecek olan kişiler cezalandırılır. Babil Kulesi ilk olarak 90 metre genişliğine ve 90 metre yüksekliğe sahip olarak 7 katlı bir yapı olarak inşa edilmişti. Bu katlar Sümer inançlarına dayalı olarak özel anlamlar taşıyor. Birinci kat taşı, insanları yeryüzüne bağlayan temeli sembolize eder. İkinci kat ise ateşi, insanların hayat ve enerjisini sembolize eder. Üçüncü kat bitkileri, doğanın bolluğunu ve yaşamın sürekliliğini sembolize eder. Dördüncü kat hayvanları, doğanın çeşitliliğini ve insanların doğayla ilişkisini sembolize eder. Beşinci kat insanları, insanların merkezi rolünü ve yaratıcılığını sembolize eder. Altıncı kat gökyüzünü, tanrısal boyutları ve insanın ruhsal yükselişini sembolize eder. Ve son olarak yedinci kat ise melekleri, tanrısal varlıkları ve yüce kutsallığı sembolize eder. Bu katlar bir kişinin bütün bu sembolleri anladığında ve sırayla çıktığında Tanrı Marduk'a ulaşılabileceği inancıyla inşa edilmiştir. Sümer inançlarına göre Marduk sadece bu kulede görünürdü. Ancak sıradan insanlar onun görünmesine dayanamazdı. Bu nedenle sadece birinci kata erişebilirlerdi. Diğer katlara yalnızca rahipler izin alarak girebilirdi. Herodot'un Tarih adlı eserinde Babil Kulesi hakkında bazı önemli bilgiler içerir. Herodot, Babil kentinin içinde duvarlarla çevrili olduğunu ve Babil Kulesi'nin bu şehrin ortasında yükseldiğini belirtir.
Diğer kaynaklardan farklı olarak da Herodot'a göre kule 8 katlı ve en üst katında büyük bir tapınak bulunmaktadır. Bu tapınağa Tanrı tarafından seçilmiş kadınların haricinde sadece erkekler girebilirdi. Kulenin çevresinde rahipler için saraylar, depolar, konuk odaları ve Tanrı Marduk'a adanmış diğer tapınaklar, Esagila'ya giden aslanlı geçit ve dini tören yolları bulunuyordu. Ancak Babil Kulesi tarih boyunca birçok kez tahrip edildi ve yeniden inşa edildi. Babil'i işgal eden Asurlular ve Persler kuleyi yıktılar. Ancak Babil kralları Nabopolassar ve Nabukadnezar tarafından tekrar inşa edildi. Daha sonra Pers kralı Serkses'in Babil'i fethederek kuleyi yıkması maalesef kuleyi geri getirilmeyecek kadar tahrip etti. Ancak Büyük İskender Babil'e geldiğinde harabe halindeki kuleye hayran kaldı ve enkazı temizlettirip onarmaya karar verdi. Bu onarımlar Büyük İskender'in ölümüne kadar sürecekti. Babil Kulesi, tarihin derinliklerinden gelen bu etkileyici ve simgesel yapı, insanların inançlarına, hayal güçlerine ve mühendislik becerilerine bir saygı duruşu olarak günümüze kadar ulaşmıştır. Sümerlerin kutsal anlayışını, tanrısal bağlantılarını ve insanlığın evrilişini yansıtan bu kule, tarihi ve kültürel bir hazinedir. Babil Kulesi'nin İslam, Yahudi ve Hristiyan kaynaklarındaki yorumları ve hikayeleri bu efsanenin farklı dini ve kültürel bağlamlarda nasıl ele alındığını göstermekte. Her bir dinin kutsal metinlerinde bu hikayenin benzer yönleri vardır. Ancak detaylar ve yorumlar farklılık gösterir. İslam perspektifinden bakıldığında Kur'an'da anlatılan hikaye Hazreti Musa'nın zamanında Mısır'da geçer ve Firavun, haman ve kerpiçten yapılan bir kuleden bahseder. Bu hikaye Mısır'daki olaylarla ilişkilendirilir ve Babil ile ilgili bir bağlantı kurulmaz. İslam düşünürleri kuleyi bazen piramit olarak yorumlasalar da bu yorumlar tarih ve malzeme açısından tutarlı değildir. Yahudi ve Hristiyan inançlarında ise Babil Kulesi hikayesi Tevrat'ın yaratılış kısmında yer alır. Bu versiyona göre Nuh'un oğulları Sümer'e yerleşirler ve şehirde göklere kadar yükselen bir kule inşa etmek isterler. Ancak Tanrı insanların kibirlenmelerini ve kendilerini beğenmelerini engellemek için onların dilini karıştırır ve farklı dillere ayırır. Bu nedenle insanlar birbirlerini anlayamaz hale gelirler ve kule inşaatı durur. Tevrat'ta kulenin yıkılmasıyla ilgili ayrıntılı bilgi verilmez. Ancak bu olay insanların kusurluluğunu ve Tanrı'nın üstünlüğünü vurgulamak amacıyla kullanılır. Babil Kulesi tarih boyunca bir dizi farklı devletlerin ve imparatorlukların elinden geçti. İlk olarak Tukulti-Ninurta, Sargon, Sanherib ve Asurbanipal gibi Asur hükümdarları tarafından farklı işgaller ve zararlara maruz kaldı. Ancak Babil Kralı Nabopolassar ve ardından oğlu Nabukadnezar döneminde kule yeniden inşa edildi.
Bu dönemde kule eski ihtişamına kavuştu ve Babil İmparatorluğu'nun en görkemli dönemlerinde ülkenin bir sembolü oldu. Ancak M.Ö. 479'da Babil'i fetheden Pers kralı Serkses kuleyi yıkmış ve onarılamayacak şekilde tahrip etmişti. Bunun ardından Büyük İskender Babil'e geldiğinde kuleyi eski haline getirmek için çalışmalara başlamıştı. Ancak bu projeyi tamamlayamadan hayatını kaybetmişti. Dolayısıyla Babil Kulesi sonunda yıkılmış ve varlığını günümüze kadar sürdürememiştir. Bu tarihsel olaylar ışığında Babil Kulesi farklı hükümetlerin egemenliği altında inşa edilmiş, tahrip edilmiş ve onarılmıştır. Sonuç olarak Babil Kulesi hem insanlığın inşaat yeteneklerini hem de tarih boyunca değişen politik ve kültürel bağlamda nasıl etkilendiğini gösteren bir simge olmuştur.